Herkese merhaba. Bugün zor bir konudan bahsetmek istiyorum size. E, biliyorsunuz ki ülkemiz gerçekten çok büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldı. E, bu depremin yaralarını sarmak için canla başla hepimiz e, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ama hepsini sarabilecek miyiz bilmiyoruz. Tabii ki ne kadar elimizden ne gelirse uğraşmaya devam edeceğiz. Şimdi ben de bugün depremin aslında gündeme getirdiği bir konudan bahsetmek istiyorum size. Özellikle çocukları da çok fazla etkileyen konulardan biri amputasyon kavramı. Nedir bu amputasyon? Ee, bizim ekstremite dediğimiz kol ve bacaklar, yani bedenin uç bölgeleri, uç organları dediğimiz kol ve bacaklarda doku kaybına, doku hasarına bağlı olarak bütün bedeni etkileyecek bir e, süreci e, sonlandırmak için, yani bedenin diğer fonksiyonlarını, tüm fonksiyonlarını korumak için o hasarlı dokunun bedenden uzaklaştırılması anlamına gelen bir işlemden bahsediyoruz amputasyon dediğimizde. Şimdi kol ya da bacaklarda çok ciddi doku hasarı olduğunda ortaya çıkabilecek bir takım enfeksiyon gibi süreçleri engellemek adına yapılıyor biliyorsunuz bu amputasyon işlemi. Depremde de özellikle enkaz altında kalan, enkazdan çıkarılan bireylerde ve çocuklarda doku hasarları çok fazla karşılaştığımız olaylar oldu. Ve kişinin yaşam fonksiyonlarını devam ettirebilmesi ve hayati tehlikesinin giderilmesi adına o hasarlı dokunun bedenden uzaklaştırılması gerekti. Bu bazen daha enkaz altındayken travmatik bir şekilde gerçekleşti. Bazen de hastane süreci içinde gerçekleşti. Hatta hala böyle risklerle karşı karşıya kalmaya devam ediyoruz. Özellikle enkaz altından çıkarılan bireyler ve çocuklar için. Peki ne oluyor? Ee, amputasyon yapılmış, amputasyonla karşı karşıya kalmış bireylerde ve çocuklarda. Şimdi biliyoruz ki biz hani yas dediğimiz süreç kayıplar karşısında ortaya çıkıyor. E, ve bu kaybı biz sadece birinin ölümü olarak nitelendirmiyoruz. Yani evet, sevdiklerimizin ölümüyle birlikte bir yas süreci yaşıyoruz. Çünkü bizim için çok büyük bir kayıp. Deprem bölgesindeki, depremden etkilenen ya da enkazdan çıkarılan bireyler için de e, hem sevdiklerinin kaybı var işin içinde, e, hem işte geçmiş yaşantılarının, geçmiş öykülerinin, sokaklarının, arkadaşlarının, evlerinin kaybı var. Bunun üzerine bir de işte organ kayıpları eklendi. Dolayısıyla deprem bölgesinde bulunan, enkaz altından çıkarılan çocuklarımız ve bireylerimiz hem çoklu travmayla hem de çoklu bir yas süreciyle karşı karşıya kaldılar. Unutmayın ki amputasyon da aslında bir travma olarak nitelendiriliyor. O yüzden çoklu travma dedim ben de. Çünkü travma dediğimiz şey nedir? Beden bütünlüğünü tehdit eden, hayatı tehdit eden e, olaylar bütünü olarak değerlendirebiliriz. E, baktığımızda amputasyonun e, ortaya çıkmasının sebebi de aslında o hasarlı dokunun hayati tehlikeye sokması ve beden bütünlüğünün bozulmasıyla sonuçlanan bir işlem. E, ve baktığımızda da bir kayıp ve bir travma ve bir yasla karşımıza geliyor. E, ne demiştik? Kayıp eşittir bir yas süreci ortaya çıkarır demiştik. Dolayısıyla amputasyon yapılan çocuklarda da mutlaka bir yas süreci yine ortaya çıkıyor. Bu yas süreci bildiğimiz tüm yaslar gibi bir takım evrelerden geçiyor. Neydi yasın evreleri? İlk evresi şok ve inkar evresiydi. Bu benim başıma gelemez gibi bir e, süreçle karşı karşıya kalıyoruz ilk evrede. İnkar ve şok evresinden sonra ikinci evre olan öfke evresi devreye giriyor. Öfke evresinde neden ben sorgulamaları çok fazla artıyor ve bunun getirisiyle birlikte çevreye, belki olanlara, belki işte sorumlu kişilere ciddi anlamda bir öfke ortaya çıkıyor. Ve bu öfkeyi etrafında bulunan kişilere yansıtabiliyor yas sürecinde olan birey. Ardından pazarlık evresi giriyor. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı acaba sonuç bu olur muydu gibi bir takım pazarlıklar, olayın olmasını engellemeye çalışma düşünceleri devreye giriyor pazarlık evresinde. Dördüncü evre ise depresyon, artık bir çökkünlük dönemi. Yavaş yavaş olayı fark etme, olayı engelleyemediğinin, engelleyemeyeceğinin farkındalığıyla birlikte bir çökkünlük evresi devreye giriyor. Ve son aşama olan kabul aşaması da depresyondan, yani o çökkünlük evresinden sonra gerçekleşiyor ve artık kişi sürece, olaylara ve zamana uyum sağlamaya başlıyor. Çocukların da aslında amputasyon sonrasında verdiği tepkiler yasın bu tüm evrelerini karşılayabilir. E, yalnız evreler hani bireyden bireye değişkenlik gösterir. Çünkü herkesin olaylara verdiği tepkiler farklıdır, farklılık gösterir. Bu noktada işte kişinin e, bireysel hem mizacı devreye girer, hem psikolojik sağlamlık dediğimiz resilience'ı devreye girer, hem de e, çevrenin e, o çocuğa ya da bireye yaklaşımı, tutumları, olayı nasıl algıladığı devreye girer ve bunlar hep tepkileri e, belirleyen süreçlerdir. Amputasyona verilen tepkilerde önemli olan noktalardan biri de şu: olayın akut yani ani mi gerçekleştiği yoksa planlı mı olduğudur. Şimdi planlı olan e, işlemlerde çocuk ya da birey kendini aslında zihinsel olarak bu sürece hazırlar ve yas, yasın özellikle evrelerinin bir kısmını da zaten işlem öncesinde geçirmiş olduğu için yas sürecini tamamlaması daha hızlanır. Ama bu olay bir travma sonucunda ki deprem gibi ani bir şekilde gerçekleşti ve amputasyon işlemi de ya enkazın altında kalmaya bağlı olarak oracıkta mı oldu, yoksa işte sonraki hastane sürecinde Daha bilgilendirerek mi oldu? Yoksa hastanede bilinci kapalıyken ani bir şekilde, yani akut bir şekilde hızlı karar verilmesi gerekerek çocuğun bilgisi ya da bireyin bilgisi olmadan mı gerçekleşti? Bunların hepsi de aslında bu amputasyona verilen tepkiyi etkileyen önemli faktörlerden birkaçı olarak sayabiliriz. Ve dolayısıyla bu tepkilerle birlikte yasın da ne kadar süreceği ve nasıl süreceği de değişebiliyor. Baktığımızda küçük çocuklar sürece biraz daha hızlı uyum sağlarken farkındalık arttıkça ve biraz daha ergenliğe doğru gittikçe bu amputasyon süreci çocukların tepkilerini daha e, olumsuz etkileyebiliyor, uyumlarını zorlaştırabiliyor ve yas sürecini uzatabiliyor. Çünkü o noktada e, kayıplar ve kazançlar daha net değerlendirilebiliyor çocuklar tarafından e, ve beden imajı, beden imgesinin kaybı daha net ortaya çıkıyor. Çocuk bu beden imgesinin kaybıyla birlikte birçok şeyde aslında sosyal statüsünü de kaybedebiliyor, e, yapabileceklerini de kaybedebiliyor, işlevselliğini de kaybedebiliyor ve bununla birlikte uyum süreci de daha zorlaşabiliyor. Peki bu süreçte, yani çevresindekiler olarak, yakınları olarak biz amputasyon geçirmiş çocuklara nasıl yaklaşabiliriz? Nasıl onlara destek olabiliriz sorusu gündeme geliyor. Şimdi baktığımızda çocuğun ya da gencin kendini ifade etmesine alan açmamız çok değerli. Ne kadar yoğun duygular içinde olduğunu fark etmek, kendi yoğun duygularımızı görmezden gelmeyerek, onları fark ederek, önce onlarla çalışmak çocuğun da o duygularına alan açmamızı sağlayabilir. Şimdi e, üzülmesin diye ya da üzüntüsü çabucak geçsin diye yapılan bir takım yorumlar çocukların e, yas sürecini daha uzatabiliyor ya da daha da öfkeleri tetikleyebiliyor. Nedir bunlar? Mesela ona teselli olsun diye kurduğumuz bir takım cümleler var. En azından hayattasın, bak evet tamam kolunu kaybettin ama yaşıyorsun gibi bir cümle çocuğun ve gencin tepkisini de öfkesini de daha çok arttırabilecektir. Çünkü biz burada aslında onun duygusunu anlamadığımızı e, ifade etmiş oluyoruz çocuğa. Halbuki onun istediği şey anlaşılmak. Senin için çok zor olmalı. Senin için ne kadar zor olduğunu görüyorum gibi bir cümle aslında onun duygusunu anladığımızı daha çok ifade edecek. Ardından söyleyebileceğimiz bu süreci birlikte aşmak için yanındayım gibi bir cümle çocuğun yalnız olmadığını, bizim ona destek olabileceğimizi, yardımcı olmak için onunla birlikte olduğumuzu ifade eden cümleler oluyor ve çocuğa belki de çok daha iyi gelecektir. Eğer çocuk konuyla ilgili konuşmak istemiyorsa zorlamamak ama hani konuşmak yerine kelimelere dökmekte zorlanıyorsa Resmini çizmek ister misin deyip resmini çizdirmek. Duygularını resimle anlatmak ister misin deyip belki sadece karalamasına izin vermek. Belki yazmak istersin, belki ses kaydı almak istersin deyip ona sadece alternatifleri göstermek ama yapmak istemiyorsa, hiçbirini yapmak istemiyorsa zorlamamak e, yine duygularının daha net anlaşıldığını ifade edecektir. Tekrar söylüyorum, bu süreçte çocukların aslında duygularını anlamamız, onların duygularına alan açmamız en değerli yaklaşım olacak. Yine çocukları teselli etmek için bazen şunları söyleyebiliyoruz. Bak eskisinden daha güzel olacak. Protezler var, işte şöyle güzel çalışıyor, böyle güzel çalışıyor. Hiçbir farkı yok gibi ee, yaklaşımlar çocukların yine e, duygularını bastırmasına ya da e, bunları ifade etmekte zorlanmasına, hatta tam tersi bazen ciddi anlamda öfke yaşamasına sebep olabiliyor. Ya da bazen bazı çocuklarda da gerçekçi olmayan beklentilere girmesine sebep olabiliyor. Özellikle bu eskisi gibi olacak söylemlerimiz çocuklar tarafından anlaşılmadıklarını hissettiriyor. Çünkü ergenlik dönemindeki ya da farkındalığı yüksek çocuklarda eskisi gibi olmayacağını daha iyi gözlemleyebiliyorlar ve sen ne anlarsın ki gibi bir öfkeye sebep olabiliyor bu söylemlerimiz. O yüzden bunlara da dikkat etmek daha iyi olacaktır. Belki bu noktada illa bir şey söylemek istiyorsak senin hayatını kolaylaştıracak çözümler arayacağız. Birlikte arayacağız ve birlikte bulmaya çalışacağız. Bu süreçte ben hep senin yanındayım ve senin hayatını kolaylaştırmak için burada olacağım gibi bir destek cümlesi onlara belki daha da iyi hissettirebilecektir. Çünkü bu süreci, bu zorlu süreci tek başına atlatmak zorunda olmadıklarını fark edeceklerdir. Çok önemli noktalardan biri de şu, siz bu desteği sunarken, bu ona anladığınızı gösteren yaklaşımı sunarken lütfen kendi duygularınıza da dikkat edin. Ağzımızdan çıkan kelimelerle bazen yüreğimizde hissettiğimiz duygular eş olmayabiliyor. Biz acı çekerken, biz kaygı, endişe yaşarken, biz ne olacağı hakkında belirsizlikle mücadele etmeye çalışırken çocuklara umut vaat etmeye çalıştığımız cümleler etkili olmuyor. Çünkü çocuklar bizim sözlerimize değil, bizim duygularımıza odaklanıyorlar ve bu duygularımızı gözümüzden, yüzümüzden, mimiklerimizden, ses tonumuzdan çok rahatlıkla okuyabiliyorlar. Siz duygularınızla baş etmeden çocuğun duygularına alan açamazsınız, unutmayın. Acıyan gözlerle baktığınızda umutsuzlukla, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, her şey çok kötüye gidecek gibi bir duyguyla çocuğa umut vermeye kalktığınızda o umut yerine ulaşmıyor, unutmayın. Tabii ki şunu söylemiyorum. Çocuklara umut vermeliyiz.
E, onlara geleceği pırıl pırıl göstermeliyiz gibi bir nokta değil söylemek istediğim. Ama e, hayatın bir takım gerçekleri var. Bununla birlikte çabaladığımızda, uğraştığımızda, emek harcadığımızda biz yine e, umutla bakabiliriz dünyaya, hayata, yaşama gibi bir noktadan e, seslenmek aslında çocuklara. Bunu yapabildiğimizde hem kendi umudumuz hem de çocuklarımızın umudu artabiliyor. Kendi duygularımızla baş ediyoruz ve çocukların duygularına alan açıyoruz. Görüşmek üzere.